Türkiye Görme Engelliler Derneği Kahramanmaraş Şubesi'nin yeni hizmet binası düzenlenen törenle hizmete açıldı. Açılış programı, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Programa, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Ömer Oruç Bilal Debgici, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, 12 Şubat Belediye Başkanı Hanifi Toptaş, 12 Şubat Kaymakamı Salih Çiğdem, Türkiye Körler Federasyonu Başkanı Mehmet Emin Demirci, Türkiye Görme Engelliler Derneği Genel Başkanı Fatih Karadayı, Kahramanmaraş Şube Başkanı Mustafa Çakmak ve özel gereksinimli vatandaşlar katıldı.
İtibaren her ne kadar ne kadar yıkılmış olursak olalım, devletimizin ve milletimizin desteğiyle birlikte ayağa kalkmanın bir göstergesi aslında bunlar.
Açılışta konuşan Başkan Görgel, engelli kardeşlerimizin hayatını daha kolaylaştırmak ve konforlu hale getirmek, toplumla olan irtibatını daha sağlamlaştırmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz dedi.
Mutluluğumu ifade etmek isterim açıkçası. Mustafa Çakmak Başkanımız tabii, Allah razı olsun kendisinden. Bu noktada göstermiş olduğu emeklerle sivil toplum örgütlerinde gerçekten farklı bir yeri her zaman teşkil ediyor. Ve görme engelli kardeşlerimizin hayatının daha kolaylaşması için elinden gelen tüm gayreti gösteriyor. İnşa ve imar faaliyetlerine devam ediyoruz. Herkes bu işin ucundan tutuyor, bir tarafından tutuyor. Burada da 13 Şubat Belediye'mizin katkılarıyla özellikle ve hepimizin katkılarıyla şimdilik güzel bir dernek binamız inşallah hizmete açılıyor bugün itibariyle. İnşallah daha iyilerine diyorum. İnşallah daha güzel koşullarda, daha konforlu koşullarda nice güzel dernek binalarımızı Kahramanmaraş'ımıza, görme engelli kardeşlerimize kazandırırız.
Program sonrasında Aksu Haber'e özel açıklamalarda bulunan AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Tuba Köksal, yeni hizmet binasının açılışıyla ilgili düşüncelerini paylaşarak, engelli vatandaşların yaşam standartlarını yükseltmeye yönelik çalışmaların önemine vurgu yaptı.
Bugün Türkiye Görme Engelliler Kahramanmaraş Şubesi'nin ziyarete geldik. 17 ay sonunda değil mi başkanım?
Evet, 17 ay sonra ışıklarımız açıldı.
17 ay sonra tekrar faaliyete geçti dernek buradaki kurulan prefabrik binayla. İnşallah tekrar burada birleşip görme engelli kardeşlerimiz hani kendi sorunlarıyla ilgili hem istişareler hem normal sosyal hayatla ilgili kendi faaliyetlerini burada sürdürürler. Bizler de her zaman kendilerinin destekçisiyiz. Mustafa Çakmak Bey daha önceden de hani hep bu tür faaliyetlerde etkin olarak görüyoruz.
Türkiye genelinden de İstanbul'dan gelen şube başkanlarımız da var.
Evet. Dernek Genel Başkanı Fatih Karadayı.
Genel başkanımız var.
Körler Federasyonu Başkanımız burada.
İnşallah bizler her zaman destekçisiyiz. AK Parti hükümetleri sırasında ben biraz önce de içeride de birlikte konuştuk. AK Parti AK Parti yapan en büyük hani destekçilerinden ve bizim de sosyal politikalar manasında koyduğumuz en büyük özelliğimiz engelli vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına yönelik hem kanunlar hem uygulamalar hayata geçirmekte. İnşallah bundan sonra da böyle devam edecek. İhtiyaçlar hani bitmiyor ama ihtiyaçları da biz hep birlikte hani düzenleyerek, birbirimize destek çıkarak olabilirlikler ölçüsünde hep beraber bundan sonra da uygulayacağız. Allah kolaylık versin hepimize.
Sağ olun.
Tekrar hayırlı olsun binamızda.
Sağ olun Sayın Vekilim.
Bizler her zaman destekçiniziz.
Evet, bugün 17 ay sonra Türkiye Görme Engelliler Derneği Kahramanmaraş Şubemizin ışıkları açıldı. 17 ay sonra bir kez daha bir mutluluğa kavuşmanın heyecanı içerisindeyiz. Bugün Kahramanmaraş AK Parti Milletvekili Sayın Tuba Köksal Vekilim ve AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanım Sayın Cüneyt Doğan bizlerle birlikte oldu. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Engelli vatandaşlarımızın her daim yanında olduklarını biliyoruz. Hassasiyetler için teşekkür ederiz. Allah razı olsun diyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum kendilerine de tekrar. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Bununla beraber.